Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Yeni gelecek olan koleksiyonumuz Neptün koleksiyonu belli oldu. Neptün koleksiyonu geliştirilebilir bir koleksiyon ve sadece bir adet renk seçeneği bulunuyor. Koleksiyon içerisinde Vandal, Shorty, Guardian, Spectre ve bir adet çapa bıçak bulunuyor. Çapa bıçağı da zaten görüntülerde gördüğünüz gibi kılıç şeklinde çekiyor. Koleksiyonun normal rengi beyaz. Koleksiyonu geliştirdiğiniz zaman içerisinde bir akvaryum bulunuyor. Dün yayınlanan görsel yeni skinimizle de alakalı. Bu gelen koleksiyon da yeni haritamıza bir hazırlık gibi düşünebilirsiniz. Koleksiyonun dediğim gibi normal renk seçeneği beyaz, diğer renk seçeneğini açmak isterseniz de siyah oluyor. Koleksiyonda bir adet bıçak var, renk seçeneği var, yani geliştirilebilir koleksiyon. Fiyat 1775 olacaktır. Resmi açıklanmış bir fiyat yok. Belki siz bu videoyu izlediğiniz sırada da açıklanabilir. Fakat çok pahalı bir koleksiyon olmayacaktır. Dediğim gibi silahlar 1775, bıçak da yani bu çapa bıçak da 3550 Valorant puanla satılacaktır. Farklı bir koleksiyon fakat çok alıcısı olacağını zannetmiyorum. Özellikle bizim ülkemizde VP fiyatlarından dolayı çok fazla alıcısı bulunmayacaktır. Herhalde atladığım bir nokta yok. Olursa da bunu sabitlediğim yorumlara vesaire yazarım. Bu arada siz de hızlı ve güvenilir bir şekilde Valorant puan alışverişi yapmak isterseniz açıklamalar kısmındaki oynasana linkinden alışveriş yapabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.